Bugün YouTube için en rahat edit programlarından biri olan CapCut'ı inceleyeceğiz. CapCut bilgisayarda YouTube editlerinizi yapabileceğiniz veya farklı videolarınızı editleyebileceğiniz en rahat programlardan biri. Şimdi CapCut'ı kullanmak için bilgisayara indiriyorsunuz. İndirmesi ücretsiz. Proje oluştur dediğiniz zaman şöyle bir ekran sizi karşılıyor. Bu ekran geldiğinde önce içeriye bir dosya aktarmanız gerekiyor. Dosya olarak çekmiş, düzenlemiş olduğum bir tane videomu aktardım. Videoyu buraya atıyorsunuz. Buraya attıktan sonra aşağı doğru çekerek artık edit alanınıza video almış oluyorsunuz. Şimdi buradan size bugün temel düzeyde edit nasıl yapılır, kesme, biçme, üzerine ekleme gibi şeyleri göstereceğim. Videoyu kesmek için klavye fonksiyonlarını da kullanabilirsiniz. CTRL B ile videoyu kesebilirsiniz veya buradan böl aracını seçerek gelip istediğiniz noktaları şu şekilde bölebilirsiniz. Videodan ses ayırmak istediğinizde geliyorsunuz ve sesi ayıkla diyorsunuz. Gördüğünüz gibi sesi bu şekilde ayırabiliyorsunuz veya sesi farklı alanlara aktarmak için de sesi bu şekilde ayırıp işte buraya alırsınız. Videoyu yukarı çekersiniz, bunları aşağısına çekersiniz veya videoyu kesip yukarısına atarsınız gibi fonksiyonları da kullanabiliyorsunuz. Bu videomuzu buraya aldık. Sesi yerine aldık. Veya yanlış bir işlem yaptınız, ne yapmanız gerekiyor? Klavyeden CTRL Z. CTRL Z yaptığınız zaman gördüğünüz gibi yaptığınız fonksiyonlar geri giderek düzeltebiliyorsunuz. Bunları uygulama içinden tıklamayla da yapabiliyorsunuz. Ancak klavye kısa yollarını kullanırsanız daha hızlı yaparsınız. Peki videomuzun üzerine metin eklediğimizde, yazı eklediğimizde veya farklı şeyler nasıl ekleyebiliriz? Şimdi burada videonun üzerine tıkladığınızda sağda bir panel açılıyor. Bu panelde ölçek kısmında yakınlaştırma, uzaklaştırma işlemlerinizi şu şekilde yapabilirsiniz. Ardından konum olarak da yine şuradan gelip konum ayarlamasını yapabilirsiniz. Konum ayarlamasını zaten bu şekilde üzerine tutup da sürükleyerek yapabilirsiniz. Ardından buralarda gördüğünüz gibi sabitle, resmi iyileştir, optik akış, hatta en önemlisi titremeleri kaldır gibi şeyler var. Ancak bunlar pro versiyonlarda kullanılan şeyler. Önceden ücretsizdi, hatta yapay zeka destekli çok güzel program. Yapay zeka ile çok şey yapabiliyorsunuz ancak son zamanlarda neredeyse tamamı ücretli pro versiyonuna geçti. Pro versiyonda zaten aylık olarak 250 TL, yıllık olarak da 2000 küsürlerde fiyatları var. Giriş seviyesinde bir kanal için gereksiz. Video düzenlemelerinizi yapabilirsiniz zaten rahatlıkla. Ücretli versiyonu şu anlık almaya gerek yok bence. Ardından video üstüne tıklayıp şuraya geldiğinizde zaten içe aktar kısmında buraya koyduğunuz şeyler var. Hatta gelip bir tane resim attığınızda resmi getirip şuraya sürüklerseniz üzerine atarsınız, bu şekilde üzerine gelir. Veya isterseniz bir ses dosyasını şuraya atarsınız. Buradan gelip tamamını seçiyoruz. Sesi ayıkla diyoruz. Ayıkladığımız sesi siliyoruz ve düzenlediğiniz farklı sesi videoya atabilirsiniz gibi farklı farklı şeyler yapabilirsiniz. Alanlar kısmında zaten önceden yaptığınız düzenlemelerdeki stok videolar görünüyor. Stok materyallere geldiğinizde ise burada kullanabileceğiniz farklı farklı işte detay görüntüler gibi şeyler var. Videonuza renk katabileceğiniz görüntüler bulunmakta. Ses kısmına geldiğinizde buradan uygulama içerisindeki sesleri, müzikleri kullanabiliyorsunuz. Ancak bazıları pro versiyonda, bazıları ise ücretsiz. Buradan tek tek dinleyip kendinize göre seçebilirsiniz. Ses efektleri yine videonuza ekleyeceğiniz efektler bulunmakta. Gördüğünüz gibi bazıları pro versiyonda, bazıları ise hatta çoğusu ücretsiz bu arada. Telif hakkı, bu uygulama bu arada telif hakkı kontrolü yapabiliyor. Yani videonuzu düzenledikten sonra telif hakkı kontrolü yaparak videonuzda telifli içerik var mı yok mu anlayabilirsiniz. Sesi çıkar Zaten biz burada sesi ayıkla dediğimizde de bu fonksiyonu yapabiliyoruz. TikTok sesleri bulunmakta, marka müzik sesleri bulunmakta gibi gibi her program için bu uygulamada bir düzenleme yapabilirsiniz. Metin kısmına geldiğinizde metin eklede varsayılan metin var. Şuraya gördüğünüz varsayılan metne bastığımızda buraya istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz. Efektler kısmında onlarca yazı fontu bulunmakta ancak yine gördüğünüz gibi genelde çoğu ücretli pro versiyonda geçiyor ancak ücretsizlerde de güzel yazı seçenekleri bulunmakta. Buradan zaten temel olarak isteklerinizi seçip kullanabilirsiniz. Metin şablonlarına geldiğinizde burada metinlerinizin nasıl bir şekilde açılacağını da seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bastığımda indiriyor, bana ön ayarlı bir şekilde gösteriyor. Gördüğünüz gibi burada farklı farklı güzel yazı metin şablonu var. Otomatik altyazı. Evet, bu uygulamanın bence en güzel yanlarından biri otomatik olarak altyazı oluşturabilmesi. Şurayı şöyle silelim. Şuradan geliyorum. Bölme seçeneğini kullanarak bölüyorum. Ardından seç diyorum ve şurayı bir silelim. Şimdi ben şu kısmın altyazısının oluşmasını istiyorum. Oluştur diyorum. Ve uygulama şu an bana videodaki konuşmaların tamamını yazıya döküyor. Evet, gördüğünüz gibi yazılarımız geldi. Burada da zaten yazılarımız, hatta büyütelim daha net görünsün. CTRL basılı tutarak mouse'un orta scroll tuşunu ileriye ittiğiniz zaman büyütme işlemi yapabiliyorsunuz. Burada yazdığı bütün yazılar var. Yazıların üzerine tıklayarak yazılar üzerinde yanlış yaptıysa düzeltmesini yapabiliyorsunuz. Şuraya geldiğinizde yazı fontunu, yazı rengini seçebiliyorsunuz. Büyütme, küçültme işlemlerini veya şuraya gelip Enter'a basıp yazıyı aşağı alarak daha güzel bir şey çıkarabiliyorsunuz. Veya short videosu oluşturacaksanız, ki bunda en önemlisi short videosunda altyazı çok önemli. 9'a 16 seçeneğini de kullanarak videonuzu gelip böyle çekip büyütürsünüz. Belli bir alan kaybı yaşıyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Veya 5.8 inç yine bu formatta da ayarlama yapabilirsiniz. Bu şekilde altyazınızı oluşturabilirsiniz. Yine sağ kısma ses, hız, animasyon gibi ayarlarınızı hepsini yapabilirsiniz. Çıkartmalara gelip yine istediğiniz çıkartmayı, istediğiniz şeyi indirebilirsiniz. Çıkartmalara geldiğinizde burada farklı farklı çıkartmalar, farklı farklı animasyonlarda görüntüler bulunmakta. Pro versiyonlarında olanlar var, ücretsiz olanlar da var. Marka çıkartmaları burada bir şey bulunmuyor. Marka etiketleriniz varsa burada görünür. Efektlere geldiğinizde video efektleri kısmında yine burada farklı farklı efektlerimiz hem ücretsiz hem de ücretli sürüm için bulunmakta. Şöyle videonuzda uygulayabilirsiniz. Üzerine basıp deneyebilirsiniz. Gövde efektlerimiz yine bulunmakta. Bu şekilde farklı farklı güzel efektleriniz var. Hatta gördüğünüz gibi videoyu uygulayıp direkt size ön ayarlı olarak gösteriyor. Geçişlerimiz bulunmakta. Kestiğiniz noktaya güzel bir geçiş ayarlayabilirsiniz. Mesela şuradan böl diyoruz. Bölme işlemi CTRL B kısa yoluyla da yapabilirsiniz. Şimdi şuradan böldük. Hatta daha güzel olması için şöyle bir kısaltalım. Şuradan mesela ben içe çek geçişini kullanmak istiyorum. Aldım ve geçişimin olduğu kısmı attım. Şimdi gördüğünüz gibi geçiş efektimizi attık. Şöyle bir izleyelim. Hatta şunu bir 16:9 yapalım daha iyi görünsün. Şöyle gelip ölçeklendirmeyi 100'e ayarlayalım. Ve şöyle videoyu başlatıp nasıl geçiş efekti uyguladığını görelim.
Gördüğünüz gibi istediğiniz geçiş efektini atarak hatta karartma atalım şuraya veya getirip nefes alma efektini atabilirsiniz. İstediğiniz her efekti kullanabilirsiniz. Ancak bazıları Pro versiyonu istiyor. Yazılara geçtiğiniz zaman zaten altyazıyı göstermiştik. İki dilli altyazı var. Farklı dillerde altyazılar da yapabiliyor ama bu yine dediğim gibi Pro versiyonlarını istiyor. Şablonlarımız var. Yazı şablonları. Diğer gösterdiklerimiz zaten benzer. Burası aslında çok bakmaya da gerek yok. Filtrelere geldiğiniz zaman videoya yine filtre atabiliyorsunuz. Şuradan mesela bayrak filtresi ücretsiz olanını atalım bir tane. Şöyle filtre ekledi veya şöyle filtre atıp siyah beyaz efekti yapabiliriz. Altın kıyı efekti farklı renklere çevirebilir. Pro versiyonlarda deneyerek görebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi sade attım. Ancak dışarı aktar dediğiniz zaman gördüğünüz gibi otomatik altyazılar ve kullandığımız video efekti Pro versiyonda olan efektler Pro'ya katıl diyerek katılmanızı istiyor. Güneş ışığı atıp deneyebilirsiniz. Evet, program ücretsiz olarak en temel şekilde böyle kullanabilirsiniz. Mesela işte videonun üzerine tıklayıp şuraya geldiğinizde hatta şu sağ kısma bakalım. Ses kısmı var. Sesi kurtar, hız, videonun hızını ayarlayabilirsiniz. Animasyon kısmı var. Burada yine animasyonlar ekleyebiliyoruz videolarımıza. İndirdi. Videoya animasyonu şurada indirip ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ekledi. Animasyonlar da gerçekten güzel. Program güzel program. Ancak son zamanlarda bayağı bir şey Pro versiyonuna geçti. Burada yine kontrast, renk tonu ayarlamalarını yapabilirsiniz. Parlaklık, keskinlik gibi ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yapay zeka stiline geldiğinizde şuradan şunu aktif ederek buradan istediğiniz video efektlerine bakıp kullanabilirsiniz. Burada çok detaylı olarak yok ancak CapCut'ta kullanabileceğiniz yapay zeka efektlerinin de şu anda neredeyse tamamı Pro versiyonuna geçmiş durumda. Dediğim gibi uygulamanın ücretsiz versiyonu videolarınızı normal bir şekilde düzenlemek için yeterli. Ancak daha detaylı düzenlemek istiyorum, yapay zeka efektlerini ve bütün geçiş efektlerini kullanmak istiyorum derseniz eğer maalesef Pro versiyonunu almak zorundasınız. Pro versiyonlarda fiyatları bu şekilde. Gelir elde eden bir kanal için evet çok da büyük ücretler değil. Ancak giriş seviyesinde daha yeni yeni video atmaya başlayan bir kanalsanız yani çok gereksiz, şu anda almaya bence gerek yok. Bu şekilde de CapCut verimli bir haliyle kullanılabiliyor. Son olarak dışa aktar kısmına geldiğinizde Pro versiyonda kullandığımız efektler olduğu için şu anda dışa aktarma yapamıyoruz. Şöyle yapalım. Pro versiyonda kullandığımız şeyleri bir silelim. Seçip delete tuşuna basarak da yine silme işlemi yapabiliyorsunuz. Dışa aktar diyoruz. Hangi klasöre hangi noktaya aktarma sistemini seçebiliyorsunuz. Video kısmına geldiğinizde çözünürlüğü buradan ayarlayabilirsiniz. 4K'ya kadar destekleyen bir program. Bit hızı önerilen ayarlarda bırakıyorum ben genelde ya da daha düşük, daha yüksek veya özel olarak ayarlayabilirsiniz. Codex H264 en iyisi, en uyumlusu aslında. Bu şekilde ayarda bırakmanız iyi. Format MP4 zaten. FPS değerlerinizi ayarlayabilirsiniz. 30, 60, 50, 25 gibi FPS ayarlarınızı ayarlayabilirsiniz. Veya video olarak değil de ses olarak almak istiyorum derseniz şu anda videomda ses formatı olmadığı için hata veriyor. Dışa aktar kısmından yine gelip sesi seçip videoyu kapatıp ses formatı olarak alabilirsiniz. MP3 olarak alıyor. Video ve sesi seçtiğinizde de hem ses hem de video olarak dışa aktarabilirsiniz. MP3 ve MP4 formatı olarak. Uygulama bu kadardı. Basit video düzenlemelerinizi nasıl yapabileceğinizi göstermek için anlattım. Aşağıdan kanala abone olup like atarak da bana destek olabilirsiniz.